Şüphelinin toplanan delillere göre tutuklanmasına karar verildi.
Sen zavallısın, bakar mısın? Kim var burada?
Ne işi var bu kızın bizim evimizde?
Melek yakında benim karım olacak. Bebeğimin annesi.
Sen hissetmesen de ben senin ablanım.
Biz diye bir şey kalmadı ki.
Bak artık senin üzülmeni istemiyorum.
Yeter artık Nuh bir fark etsin.
Eğer söylediklerimi
Nuh ve Hikmet, peş peşe gelen şikayetler sonucunda gözaltına alınırlar. Geçmişten gelen hesaplaşmaların gölgesinde kalan ikili, bu süreçte bile birbirleriyle uğraşmaya devam eder. Kin ve inat, onları daha da büyük bir çıkmaza sürüklerken, sevdiklerinin onlara karşı olan tavırları giderek sertleşir.
Eğer söylediklerimi yapmazsan buradan çıkamazsın.
Siz benim ne demek istediğimi anlamıyorsunuz. Gelin buraya beraber bir savaşa girelim diyorum.
İnsanın bir ailesi varsa onu asla terk etmiyor. Komik kuşum evleniyor ya. Gelme mi diyeceksiniz bana?
Bugün mahvolsun istemiyorum ben Nuh.
Evet.
Cihan ise tüm engelleri bir kenara iterek, Melek'e nihai kararını açıklar. Ne Nuh'un baskısı ne de geçmişten gelen herhangi bir sorun, onun Melek ve doğacak çocuklarıyla birlikte mutlu olmasına engel değildir. Melek, Cihan'ın bu kararlılığı karşısında ne yapacağını bilemezken, bu büyük adım her iki ailede de önemli sonuçlar doğuracaktır. Öte yandan Nuh, kontrolsüz öfkesinin bedelini ağır bir şekilde öder. Yavaş yavaş herkes ondan uzaklaşmaya başlarken, ailesinin ve Sevilay'ın ona karşı tavrı netleşir. Sevilay, Nuh'un değişmediği sürece ona hiçbir şekilde yaklaşmayacağını açıkça belli eder. Sumru ise her ne kadar üzgün olsa da, Nuh'un hatalarını fark etmesi için biraz acı çekmesi gerektiğinin farkındadır. Ancak Sumru'nun öğreneceği kritik bir bilgi, hem Nuh'un hem de iki ailenin dengelerini alt üst edecektir. Bu bilgi, Nuh'un hayatında geri dönüşü olmayan kararlar vermesine neden olurken, diğerlerini de beklenmedik bir yüzleşmeye sürükleyecektir.